Hepinize merhaba şu sizden. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. İki isteğim var size. Bir, kulübüme gelir misiniz? X Lord Enes. Gereken kupa iki yüz. Arkadaşlar lütfen gelin, mini game falan yaparız. Harita falan yapıp oynarız. Videoda çekerim. Arkadaşlar ikinci isteğim de arkadaşlarınızı bana önerin. İşte arkadaşlar bir yere etiketleyin beni. Arkadaşınıza yazın ki işte şu sen ona abone olursan o sana abone olacak yazın. Arkadaşlar bu arada tekrardan hasta oldum. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Bir dakika, kulübü açık yapak deme. Gereken kupa iki yüz olsun. Benim B C Rozet. Rozet tabii ki de singimiz olan Yıldız Aga. Kurt olsa kurt seçerdim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir de ilk gelene, kulübüme ilk gelene başkan yardımcısı yapıyorum. Ama öyle kulübün açıklamasını değiştirmek, değiştirmek yok ha. Görüşürüz, hadi bay. Bir dakika.